Merhaba sevgili gençler, Rüştayn Fizik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fizik bilimine girişle alakalı kazanım kavrama testi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testini beraber çözeceğiz gençler. Hemen birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki büyüklüklerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Arkadaşlar, ilk videomuzda temel büyüklükleri biz kısa muz olarak ne yapmıştık? Kodlamıştık bakın. Kısa muz. Buradaki K kütle, I ışık şiddeti. Bakın burada var ışık şiddeti, hemen eliyoruz. Neden? Temel büyüklük. S sıcaklık. Burada var, eledik. A akım şiddeti. M madde miktarı. Uzunluk ve zaman. Uzunluk ile zaman da var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada hızın türetilmiş olduğunu görüyoruz ve işaretliyoruz. Ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Aşağıda verilen büyüklük ve SI birim sistemindeki eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar, SI birim sisteminde uzunluğun birimi metredir. Tabi santimetre, desimetre ya da kilometre, hektometre gibi as ve üst katları da yine nedir arkadaşlar? Yine uzunluk birimidir ama asıl SI'daki birimimiz nedir? Metredir. Zaman saniyedir. Tabi dakika, saat de olabilir. Ancak SI uluslararası birim sistemi deyince saniye olarak alıyoruz. Ağırlık kilogram demiş. Hayır arkadaşlar, kütle kilogram olmalıydı. Ağırlığın birimi Newton olacaktı. Cevabımız C seçeneğidir. D ve E'ye de bakalım. Sıcaklık Kelvin, evet SI'da. Elektrik akımı ise amper olacaktır. Ve geçelim soru 3. Ölçme aracı ile ölçülen büyüklük ve eşleştirmeleri aşağıdaki gibidir. Hangileri doğrudur diyor. Mezura arkadaşlar uzunluğu ölçer bakın. Değil mi? Evet, doğru. Dinamometre kütleyi değil, neyi ölçer? Ağırlığı ölçer. Bakın. Yanlış. Ampermetre ise arkadaşlar ölçü aletinin adı. Bakın ölçülen büyüklük ve ölçme aracı. Yani ampermetre burada akım şiddetini ölçecek.
Akım şiddetini ölçer. Burada termodinamik zaten arkadaşlar bu büyüklüklerden biri de değil. Çünkü termodinamik fiziğin alt dallarından biridir. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir olacak diyoruz. Şöyle aşağıda da cevabı işaretleyelim. Yani cevabımız Adana. Şöyle gelelim arkadaşlar. Evet. Bir türlü işaretleyemedik. Evet gençler, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzdan. Bakalım aşağıda verilen büyüklüklerden hangisi fizik bilimindeki temel büyüklüktür? Yine arkadaşlar temel büyüklüğe biz ne demiştik? Kısa muz demiştik değil mi? Kısa muz. Bakın birinci soruda olduğu gibi. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunlardan biri var mı burada? Tabii ki de var. Kütle var arkadaşlar. Diğerleri bakın ivme, momentum, enerji, hız, bunlar türetilmiş büyüklüktür. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen büyüklüklerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Vektörel büyüklük arkadaşlar ifade edilmesi için illaki yönünün de belirtilmesi gereken büyüklükler idi. Skaler büyüklük ise bir sayı ve bir birimin yeterli olduğu büyüklüklerdi. Ve bakıyoruz burada enerji skalerdir. Uzunluk skaler, kütle yine skaler, sıcaklık skaler ama ağırlık bir yönü olduğu için bakın aşağı doğru arkadaşlar değil mi? Ağırlığın yönü. Şu şekilde mg diyorduk. Dolayısıyla bu vektörel bir büyüklük olacaktır. Cevabımız nedir? Denizli'dir. Devam edelim. 6. soru. İfade edilmesi için başka büyüklüklerden faydalanılan büyüklüklere türetilmiş büyüklük denir. Hangisi türetilmiş büyüklüktür? Evet, kısa muzun dışındakiler arkadaşlar bakın. Kütle nedir? Temel. Işık şiddeti temel büyüklük. Zaman temel, uzunluk temel. Öz kütle ise arkadaşlar nedir? Türetilmiş bakın D eşittir M bölü V. Yani bir niceliği başka bir niceliğe bölerek ancak öz kütleyi elde edebiliyoruz. Dolayısıyla türetilmiştir. Cevap Ceyhan'dır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi hem skaler hem de türetilmiştir? Yani türetilmiş olup skaler olanı istiyor aynı zamanda. Alınan yola bakıyoruz. Bu uzunluk arkadaşlar. Yani uzunluk nedir? Temel büyüklüktür. Hız bakın evet skaler. Hız V ile gösterilir.
Nedir arkadaşlar? Birim zamandaki yer değiştirme. Delta x bölü delta t, yani metre bölü saniye diyoruz. Uzunluğu zamana bölerek buluyoruz. Dolayısıyla evet bu türetilmiş ancak vektörel, bakın skaler değil. Yani birini sağlıyor, birini sağlamıyor. Yani türetilmiş evet ancak vektörel. Biz türetilmiş ve skaler olana bakıyoruz. Kuvvet yine F arkadaşlar vektöreldir. Türetilmiş ancak vektörel. Sıcaklık zaten temel büyüklük. Burada enerji gençler türetilmiş ve skaler bir büyüklüktür. 8. soruya geliyoruz. Aşağıdaki fiziksel büyüklük ve birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Basıncın birimi Pascal'dır gençler. Zaman birim SI'da saniyedir. Sıcaklık Kelvin'dir. Hız metre çarpı saniye demiş bakın. Hız gençler V eşittir delta x bölü delta t birim zamandaki yer değiştirme ve vektörel bir büyüklüktür. Birimi metre çarpı saniye değil metre bölü saniye olacaktı. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. İvme de zaten metre bölü saniye karedir. Evet, 8. soruyu da bitirdik. Geçelim soru 9'a. Şöyle aşağıda. Aşağıda verilen cümlelerden hangisinde vektörel bir büyüklükten bahsedilmiştir? Bakıyoruz. Ali'nin boyu 178 santimetre. Bu uzunluk arkadaşlar. Uzunluk nedir? Skaler. Temel bir büyüklük. Temel büyüklükler zaten skalerdi. Dolayısıyla bunu eledik. Ahmet 3,5 kilogram doğmuş. Bu da arkadaşlar yine skaler bir büyüklük ve kütle. Yani temel büyüklüklerden biri. Bunu da eledik. Hava sıcaklığı 35 santigrat derece sıcaklık. Bakın nedir? Yine skaler bir büyüklüktür. Dinamometrenin gösterdiği değer 50 Newton. Dinamometre ağırlık ya da kuvveti ölçer ve kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Cevabımız Denizli'dir. E'ye de bakalım. Almira yolun tamamını 75 saniyede koşmuştur. Bu da yine arkadaşlar nedir? Zaman birimidir saniye. Dolayısıyla bu da yine skaler bir büyüklüktür. Geçiyoruz soru 10'a. Tek başına ifade edilebilen büyüklüklere temel büyüklükler denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüklerden oluşmuştur? Temel büyüklüklerin bir arada olduğu levhaya bakıyoruz gençler.
Evet. Şöyle kalemimizi seçelim. Ağırlık. Bakın G vektörel. Manyetik alan B harfiyle gösteriliyor ve vektörel. Hız V ile gösteriliyor vektörel. Ve bunların hepsi aynı zamanda arkadaşlar nedir? Türetilmiş büyüklüktür. Bize neyi soruyor? Temel büyüklük. Yani kısa muzu bulacağız arkadaşlar. Işık şiddeti, madde miktarı, zaman zaten burada göze çarpıyor bakın. Kısa muzdaki I ışık şiddeti, M madde miktarı, Z zaman. Burada ivme yine arkadaşlar türetilmiş, direnç türetilmiş, hacim türetilmiş. V harfiyle gösteriyoruz. Direnci R ile gösteriyoruz. İvmeyi A harfiyle gösteriyoruz. Yine potansiyel fark, sığ elektrik alan bunların hepsi nedir? Türetilmiş. Öz kütle, ısı, hacim yine nedir? Türetilmiş büyüklüktür. Bize temel büyüklükleri sorduğu için mavi levha olacaktır. Diyoruz ve geçiyoruz diğer soruya. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüğün birimidir? Bakın vektörel bir büyüklük. Yani yönlü bir büyüklük. Kalori, Q. Isı arkadaşlar, alınan verilen ısı bu nedir? Skaler bir büyüklük. Newton, F, kuvvet. Bakın vektörel hemen bulduk Bursa. Amper, I, skaler bir büyüklüktür. Bazı arkadaşlar akımın yönü var diye zannediyor. Hani artıdan eksiye gibi. Normalde arkadaşlar akım yönsüzdür. Buna dikkat edelim. <clears throat> Pascal basıncın birimi P harfiyle gösteriyoruz. Ve basınç da arkadaşlar skalerdir. Ama hocam işte aşağı doğru böyle bir basınç olmuyor mu? Bir yönü yok mu? Hayır, oradaki yön basınç kuvveti. Yani şöyle F bölü S diyecek olursak birim yüzeye etki eden basınç kuvvetin, yani kuvvetin bir göstergesidir. Dolayısıyla buradaki basınç skalerdir. Volt da yine skaler bir büyüklük diyor. Cevap Bursa'dır. Ve gelelim son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Kütle çekim ivmesi, hemen A'yı işaretliyoruz. İvme vektörel bir büyüklüktür gençler. Burayı hemen kapatalım. Evet. İvmemiz burada vektörel bir büyüklük. Cevap Adana'dır. Bursa saniye zaten temel bir büyüklük ve skaler. Kandela yine neydi arkadaşlar? Hem temel hem skaler. Zaten temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Sıcaklık da skaler, ışık şiddeti de skalerdir. Yani burada çekim ivmesi G dediğimiz vektörel olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videoların devamı için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.